Ardışık sayılar. Ardışık sayılarla ilgili bir tanım vereceğim. Ondan sonrasında da örnek bir sorumuz var. Ardışık sayılar belli bir kurala göre ard arda gelen sayılara ardışık sayılar denir. Mesela iki, üç, dört, beş, altı bunlar ard arda geliyor. Ardışık sayılar yani kuralına göre değişebilir. Yani ard arda beşin katı olan ardışık sayılar denilebilir. Ardışık çift sayılar, ardışık tek sayılar. Yani tanım önemli. Ardışık e, sayılar arasında eğer hiçbir şey demediyse, sadece ardışık sayılar dediyse ardışık sayılar arasındaki fark her zaman birdir. Ama ardışık çift sayılar dediyse aralarındaki fark ikidir. Ardışık tek sayılar, her, herkes tek sayı olduğu halde bir diyor ama ardışık tek sayılar dediğimiz zaman aralarındaki fark ikidir. Yani iki iki artar. Ardışık sayılar n, n artı bir, n artı iki diye sembolize edilirken çift sayılar iki n, iki n artı iki, iki n artı dört şeklinde sembolize edilebilir. Ardışık tek sayılarsa iki n artı bir, iki n artı üç, iki n artı beş. Yani aralarındaki fark ardışık tek ve çiftin ikidir. Unutmayalım. Tekrar söylüyorum. Ardışık sayılar arasındaki fark bir fark vardır. Çift veya tek sayılar arasındaki fark ikidir. Şimdi örneğimize gelelim. Ardışık beş çift sayının toplamı yüz otuzdur. Buna göre bu sayılardan en büyüğü kaçtır? Ardışık beş çift sayının toplamı yüz otuzdur. Buna göre bu sayılardan en büyüğü kaçtır? A yirmi iki, B yirmi dört, C yirmi altı, D yirmi sekiz, E otuz. Bu soruyu iki farklı şekilde çözeceğim. Denklem şeklinde çözeceğim. E, denklem şeklinde ilk sayımıza isterseniz A diyelim. İkinci sayımız A artı iki. Üçüncü sayımız A artı dört. Dördüncü sayımız A artı altı. Beşinci sayımız A artı sekiz. Şimdi bu A, A artı iki, A artı dört, A artı altı, A artı sekizi toplayalım. beş tane A'mız var. beş A, iki, dört, altı, sekiz. Toplarsam ne olur? yirmi oluyor. beş A artı yirmi yüz otuza eşit. beş A eşittir yüz on. A eşittir yirmi iki oldu. Bize en büyüğünü sorduğu için, yani A bizim en küçük sayımızda, en büyüğünü soruyor. En büyük sayımız nedir? A artı sekiz. yirmi iki artı sekizden sonucumuz ne olur? otuz olur. E, bu formülü ileride söyleyeceğim ama yine de söylemek istiyorum. E, ortalamayla eğer sayı adediniz, sayı adedin eğer tekse ortadakinin çarpımı bize neyi verir? Toplamı verir. Veya toplamı sayı adedine bölersen Neyi verir? Ortadaki sayıyı verir. Ama tek sayı adedi olması lazım. Bizim beş tane sayı adedimiz olduğu için, beş de tek sayı olduğu için yüz otuzu beşe bölersek ne olur? Ortadaki sayıyı buluruz. yüz otuzu beşe bölün. Ortadaki sayı nedir? yirmi altı. Ortadaki sayı yirmi altı ise büyüğün küçüğü nedir? iki fazlası yirmi sekiz. En büyük sayı nedir? yirmi sekizin iki fazlası otuzdur. Bu sorunun cevabı E şıkkı otuz. İki farklı şekilde çözmüş olduk. Hepinize iyi çalışmalar. Abone olmayı ve abone oldurmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.